12-17 yaş gençler için hazırlanan seslendirme ve dublaj eğitimimiz ve aynı zamanda yetişkinler için seslendirme ve dublaj eğitimimizle ilgili bilgi vermek istiyorum. Sesi sanata dönüştürmek. Gelişen teknoloji ve medya alanındaki yeniliklerle beraber seslendirme ve dublajın önemi her geçen gün artıyor. Bu eğitimde seslendirme ve dublajın temellerini, eğitimin önemini, istatistikleri, başarı örneklerini ve sektördeki önemli isimleri inceleyeceğiz. Seslendirme ve dublaj nedir? Seslendirme, bir karakterin sesini oluşturarak gerektiğinde o karakterle birlikte duygusal bir bağ kurmaktır. Dublajsa orijinal ses kaynağının başka bir dildeki eşdeğer sesiyle değiştirilme sürecidir. Bu iki kavram film, dizi, animasyon ve oyun dünyasında önemli bir yere sahiptir ve kreatif alanların kesişiminde yer almaktadır. İzleyici tercihlerinde 2022'de yapılan bir araştırmaya göre izleyicilerin %60'ı seslendirme kalitesinin bir içerik üzerinde etki yarattığını belirtmiştir. Aynı çalışmaya göre izleyicilerin %75'i dublajlı içerikleri tercih etmektedir. Gençler ve yetişkinler için seslendirme ve dublaj eğitimlerimizle ilgili detaylı bilgi almak üzere ekibimizle iletişime geçebilirsiniz.